Ama
Nerede
Kekeç atayım mı? Kekeç.
Bir kişi bile uğramadı ya. Felipe bu arada taşıyacakken son anda trolledi ya. Taşıyordu yoksa.
Nasıl yakalamışım bu arada? Bak ilk geceden ölmeyen Sakarya'yı asıyoruz arkadaşlar.
Dayının da ölmesi. Sakarya ikinci gece bana geldi bu arada.
Ben kimseye gitmedim. AFK'ydım şey full.
Bana biri geldi abi. İkinci gece ben atak yedim. Söyleyeyim.
Invite.
Ben gelmedim bilmiyorum. Ben gelsem ölüyor zaten her türlü atak ister
Yok ben doktordan heal bastım kendime. İkinci gece ben atak yedim ve heal'landım, hatta achievement geldi o yüzden. Yani biri geldi bana, mafya mı geldi bilmiyorum.
Mafya geldi.
Kendini heal'lama achievement'ı gelmiş olabilir mi?
Yok, survival.
Ben heal'ladım.
yok, Survival şeyi geldi.
Ben heal'ladım.
Secaf nasıl doktordu ya? O bitirdi bizi.
Ha yememişim sadece şey. Tamam yememişim.
Ama sürekli yani, Kimse de bana gelmedi.
Ben yanlış anlamışım demek.
Bir tek jail'de olduğum gece geldi.
Ezik Secaf.
Abi valla 3 tane doktorun geleceği tuttu Kerem abi ya.
Ezik Secaf.
Saçmalık.
Dayı nasıl
Ya dayı pek zorlanmadın IRL rolün geldiği için. Beni konuşturma şimdi.
<laughs> Ya lan ezik Secaf.
Neler oluyor ya? Herkes çekti silahları.
O değil de ben 4'e 4 nasıl asılmıyorum abicim ya?
Orada Berke oynadı orayı yayın olduğu için. O da
Allah'ım ne olur killing rol ver. Allah'ım ne olur killing rol gelsin.
Ben dayıyı asmayacaktım ki orada. Benim abi Farf'ın ölmesi lazımdı. Farf lookout dedi. Başka hiçbir şey demedi oyun sonuna kadar ve kimse Farf hiç kimsenin radarına girmedi nedense.
Mesut da aynısını dedi. Ben şerifim dedi. Maç sonundan beri bir şey demedi. Sen nasıl güvendin onu anlamadım
Ben zaten bir yerden bir yer şey oldu. C'lendi biri. Ondan sonra şey oldu. Kavga oldu full.
Ben güvenmiyordum kimseye de birine güvenmek zorundaydım ama. Sercan'a zaten güveniyordum. Artı bir daha lazımdı çünkü Jailer öldü. Yani birine güvenmem
lazım. Ben orada fail'lameseydim olacaktı da. Failladık ya.
Lan sen Survivor halinde spy claimledin.
Hayır,
Abi forge'ladı adamı. Forge'ladı.
Ha, okey.
Berke ya.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Senin rolün neydi?
Kimin?
Spy mıydın sen?
Evet.
Ama bende çıkmıyordun sen. Retri'de çıkması lazım.
Kaptan gözünü seveyim.
Survivor olduğu için.
Ya Allah'ım yarabbim.
Hayır çıkması lazım. Niye çıkmıyor?
Hayır hayır.
Ben Survivor'dım, oyunu kandırdım.
Ben de Killing Roll gelirse
Hayır oğlum, spy halinin yani town halinin çıkması lazım. Anlatabiliyor muyum?
Hayır.
Çıkmadı.
Belki town ahalisini rezil et.
Berke çıkmıyor ya sen. Sen bitmişsin belki.
Arson oranı %3 bu arada ya.
Arson niye %3 abi bu arada?
Herkes Arson.
Basmayın artık scrollleri.
Taktı herkes scrollleri.
Of of.
Yanacağız.
Kömür gibi yanıyorum.
Of of.
Forge yiyenleri kullanamıyormuşuz. Doğrudur. Daha Retri'yi kaçıncı kez oynadık acaba?
Tabii.
3.
Abi ben bu tamdaki hiç kimseye güvenmiyorum. Bunu yapmak zorundayım, özür dilerim.
Jailer Bey alalım Sercan abi içeri.
Bence kötü play oldu bu ya ama.
Mantıklı ya bence bayağı.
Jailer ama kilitledik şu an.
Mafyalar üzgün.
Almasın abi, ne olacak? Ne olacak Jailer çıkmaz.
Gerçi doktor koruyabiliyor değil mi şeyi her türlü?
Tabii. Yo hayır, bodyguard koruyabilir.
Bodyguard koruyordu pardon.
Bak şimdi mükemmel play yapacağım. Ruve'yi astıracağım. Bak of, geliyor play geliyor. Bak bak play geliyor. Kimin kötü çıkma ihtimali yüksek? Ruve'nin. Ya da yapmayayım mı? Dur, risk almadan oyn. Palyaço mu oynayayım, palyaçosuz mu oynayayım? Nasıl yapayım?
Ah rekorumu kıramadım gene.
Arkadaşlar. Palyaçolayım mı, palyaçolamayayım mı?
Evet, infolar ve not defterimi açtım.
Ben TP'lendim. Başka TP'lenen var mı?
Ben de TP'lendim bu arada bu gece.
Ya bu biraz can sıkacağım arkadaşlar. Ben mesela tıklarken sürekli en alttan 15'ten falan başlayarak tıklıyorum. Kimse haksızlık olmasın falan diye de. Yani ayıp birazcık neyse. GG.
Yat aşağı.
Evet, var mı info arkadaşlar?
Sakarya'nın town olduğunu anladık, teşekkür ederim.
Infoyu verdim Ruve'ye ama Ruve TP'lenmiş.
Hayır hayır, sen beni görmüşsün muhtemelen Şuko.
Ben de bu arada Ruve'ye baktım. TP7 için bende de inno gözüktü. Teşekkür ederim.
Ben TP'lendim.
Muhtemelen beni gördünüz. Tekrar söylüyorum, ben de TP'lendim bu gece. Yani Ruve ile ben TP'lendiysem benim de muhtemelen.
Başka TP'lenen var mı?
Özelden bir rolleri yazabilir miyiz arkadaşlar?
Yazamıyorum artık.
Yazılmıyor özelden.
Özel atılmıyor.
Kim dedi? Kim dedi? Kim dedi yazamam diye? İlk kim dedi?
Kekeç dedi, kekeç dedi, kekeç dedi.
Abi o zaman ortaya yazın.
Abi alakası yok.
Ortaya yazın o zaman.
Abi zaten Şiko ve benim rol belli şu anda.
Bak, you can't whisper to a revealed mayor.
Whisper.
Abi ben başkanın, bir dakika, ben
Kekeç.
Ne oldu?
başkanın sağ koluyum. Bana özelden yazabilirsiniz.
Sen niye sağ kolsun?
Jailer'ım diyor belki burada.
Abi evet.
Doğru arkadaşlar.
Doctor'ları, BG'leri alalım. Biz bir oyunu kitleyelim. Bana yazın özelden. Herkes yazsın.
Ben de belediye başkanı olarak bu infoyu doğrularım.
Başkan
Bakayım.
Ama bu Kekeç niye info veremem dedi. Ben onu anlamadım.
Abi info veremem demedim ya. Öyle bir şey demedim. Sallama.
Rolümü söyleyemem dedin Kekeç.
Ben rolümü söyleyemem de demedim. Mayor'a PM atılmıyor Ama Lookout'um ilk gece Berke'ye gittim.
Tamam, rolü ne? Rolü ne? Rolü ne?
Kimse gitmedi.
Teşekkürler.
Muhammed yok.
Abi Berke'ye nasıl kimse gitmedi?
Bana nasıl kimse gitmedi?
Ahmet
Ben TP ile
TP'yi önce başkasına tıkladıysa belki sana gelmiş olmuyor.
Arkadaşlar ben şey yapıyorum, kaçıyorum. Kural 1, güvenme.
Ambusher claim'i lazım.
Kural 2, sen kural 1 hatırla.
<laughs> Allah Allah.
Kural 3, Sakarya ikinci saldırmayın. Teşekkürler.
Kime bakalım?
Kaldım ben yarın. Skr skr.
Skr skr.
Buradan Alişko saslarsam imkanı yok.
TP'lendim.
Ben de TP'lendim.
Arkadaşlar ölüden sonra infom var.
Bu sefer ben TP'lenmedim.
Oğlum bodyguard'ı öldürdüler.
Of.
Hmm.
Jester.
Dayı TP'lendiyse
Ya çok iyi.
Ben yine TP'lendim bu arada.
Ahmet Han'ın rolü neydi? Bodyguard mı?
Ben de TP'lendim.
Driver. Tamam, susarsanız info vereceğim.
Evet. Info alalım Din abi.
Farfo'yu hemen ortaya alabilir miyiz? Teşekkürler.
Neden abi?
Suspicious çıktı. Hemen alalım ortaya.
Evet.
Sese tıklamıştım. Üstüne tıkladım. Alalım ortaya lütfen arkadaşlar. Hem böylece ben de confirm olun belki. Olmazsam da asarsınız.
Aa, mikrofonum kapalıymış.
Teşekkür ediyorum.
Ben TP'lendim.
Oğlum çok fazla TP claim var.
Yok. Yok.
Ben TP'lendim bugün.
Yok.
Ben de TP'lendim.
Bir tane. Teşekkür. Alalım Farfo'yu ortaya lütfen.
TP var bu arada.
Tamam, Farfo'yu alalım.
Yok mu?
Abicim Disguiser falan vardır o zaman, ne bileyim.
Ha?
Disguiser TP'leyemiyor ki.
Disguiser TP
Dino Exe'ysen bizi de oyna.
Şey değil mi o? Bir tane vardı ya öyle mafyada.
Abicim tamam. Ama değilim Exe. Alalım lütfen ortaya.
Ama ne tamam tamam diyor.
Bak son şans.
Kesin
Bak son bir şans veriyorum. Exe'ysen söyle.
Farfo'yu asalım. Farfo'yu asalım.
Abicim değilim, şerifim ya.
Kesin exe bu ya.
İçinde kaldım ben.
Ya dayı sus artık ya.
Lan tamam tamam diyorsun. Adama Exe'ysen biz de oyna.
Ben Dino'ya güvendim abi. Ben Dino'ya güvendim abi.
Tamam adama Exe'ysen de.
Dino'ya güveniyor muyuz?
Evet.
Dayı sen en son böyle maymunun adında paylanço çıkmıştın. Sana bir baksak mı ya? Ne diyorsun?
Bakın. Bakın. İstediğini yap. Gel bu akşam bana bak hadi.
Ama
Oy da- Oy verilmiyor.
başkana bak.
Farfetch'e oy verilmiyor mafya galiba.
Secaf vermiş. Tamam, Secaf vermiş en son.
Ben Dino'ya güvenmediğim için vermiyorum ya.
Ha, öyle mi dayı?
Bu kötü çıkarsa dayıyı da investleyebilirsin o zaman.
Dayı
Aynen.
Eğer
direkt bu arada bu kötü çıkarsa direkt Vigilante varsa dayının kafasına
Ben infolarımı söylüyorum bu arada.
Bu akşam.
Bir dakika Farfetch konuş.
Söyleyeyim mi infolarımı?
Hı hı.
Evet.
Kerme sen doktorsun. Değil mi?
Evet.
Tamam.
Nasıl söylüyorsun?
Bu kadar infom.
Doğru.
Toksik bu büyük ihtimalle. Basalım.
Konsig ya da Witch abi.
Konsik bu.
Doğru söylüyor.
Ama Witch'ten
Farfetch spy mısın?
Verdim guilty'yi.
Evet.
Eminim Spider bu arada.
Ya şimdi mi söylüyorsun olsa?
Nasıl görüyor lan?
Guilty'yi basabilir misiniz?
Ben inanıyorum ya.
Guilty Konsik ya da cadı işte ya.
İnanıyorum.
Bu arada,
Nasıl inanıyorsun Filipa?
Nasıl inanabiliyorsun?
Öveceğim.
Spy görmüyor ki.
Filipa'da
Son sözümü söylüyorum.
Secaf, sana vasiyetim var.
Mafya kardeşlerimden özür dilerim. Çok fokus olamadım oyuna. Ben kaçar.
Görüşürüz.
Aa, yalancıymış. Nasıl ya? Nereden bildi o zaman doktoru?
Sana vasiyetim var. Geçen oyunda dayının yaptığı hareketleri hatırla sadece. Bunu diyorum sana.
Ya gel bak, madem Gel bak.
Oğlum bütün infoları biliyorlar ki biz Ahmet Han'a her şeyi yazdık.
Gel lan.
Mafya bütün her şeyi biliyor bu arada.
Bir dakika.
Alo.
Mafyanın elinde bütün bilgiler var o zaman. Derken.
Güzel, şimdi karıştıralım ortalığı.
Şimdi Ruve Ino çıkarsa ben Exe'yi direkt yemiş olurum ama ya. Halbuki Exe'liğim yok yani. Farklı bir yaklaşım uygulamak lazım. Yükseliyor, hoş geldin. Teşekkür ederim Prime'la abone olduğun için. Daha alert'ı gelmedi ama ben yakaladım seni.
Kekeçler.
Ah be
Kerme on the beat.
İyi geceler. Jailer çok troll. Bay bay, ben kaçtım, iyi geceler.
Kesin kötü çıkacaksın değil mi bundan sonra?
Jailer ben...
Hayır bir dakika
abi ben Jailer'a diyorum ki ilk gece kendim bastım. Başkan varken kendim basıyorum. Başkanı Jailer ilk tur alacak zaten. Ben niye başkana basayım ki?
Tamam, Jailer'ın ben olduğumu biliyorsun. Bana geliyorsun beni soruyorsun abi.
Hayır, Hayır ben bilmiyordum ki işte. Ben de kim olduğunu bilmiyordum yani, ondan dolayı sordum.
Hızlandırılmış Ramazan turuna hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Ben hazırım, ben hazırım.
Ben kaçtım, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
5 numaraya tıklayabilir miyiz? Çünkü ayıya basmadım.
5'ten önce değil, 5'ten
hatırladım ve 5'e bastım. 5'e alalım, suspicious çıktı.
Evet, ben de aynı infoyu vereceğim. 5 sas çıktı, teşekkür ederim.
Berkay bu arada fake roleplay yapıyor. Bana öyle geldi en azından.
Burada çok büyük yalanlar dönüyor
yani, Buyurun.
bu arada.
Aha.
Geçtiği an, bak geçtiği an atacağım.
Berke abi Claim Şerif.
atmıyor.
Şu an
Dino suspicious.
3 şerif claim'imiz var ve info vermiyor bana özelden.
Yani birincisi zaten BM var. Hani ben sana dedim bak şöyle ben ilk gece Yok, Dino yalan söylemiyor.
Dino yalan söylüyor bu arada.
Ben de geldim sana bugün.
Ben bir şey Ben bir dakika.
Evet abi, yalan söylüyor bildiğin.
Ben Berke abi şöyle kitleyeceğim. Birincisi Will'ini değiştirin abi. İlk gece bana baktığını hiç zannetmiyorum. Benim zaten
Lan sana ilk gece yazdım.
Bu arada Berke'nin Will'de hiç inandırıcı değil ya.
İkinci gece Evet, ikinci gece Alişko öldü. Üçüncü
Ahmet Han belli, Alişko öldü. Ruve'de hani ya şu an yazdı ya salladı, ne diyeyim.
Hayır, Dino confirmed olduğu için Dino'nun Will'ini yazdı. Bu will komple değişme will.
Abi ben oyuna dün mü başladım? Ben oyuna dün mü başladım?
Ahmet Han bir dakika, şeye fokus olabilir miyiz?
Dino büyük ihtimalle vampir oldu.
Rüve yazabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.
Dino kesin vampir oldu.
Ya.
Dayı.
Kesin vampir oldu.
Dino net trollüyor Dino. Ben Dino'nun verdiği hiçbir şeye güvenmem.
Al dayıyı kes. Al dayıyı kes.
Yok yok, dayıdan önce kesecek bir hesap var abi.
Dino'yu boşuna korumuşuz. Adam vampir olmuş.
Öyle mi? O zaman şey gırtlağını ver de bir şey bir kan çekeyim.
Tabii.
Mıç mıç.
Gırtlaktan mı?
Gırtlaktan çekeceğim.
Chat, hayatta asılmam savunmadığım takdirde, bunu bilin.
Evet.
Natural Killing falansın değil mi sen şu an?
Ortaya kalkan ölür.
Evet, ben Nature Killing'im.
Burada asmayın arkadaşlar.
<laughs> Nerede son?
Ben verdim Ruve'ye.
Fikrimi değiştirdim ben.
Ruve çok inandırdı beni.
Oğlum fena inoyum lan.
Yok yok, Arso Yakamadı. İno verin.
<laughs> Bakın bakın bakın, uçuyorum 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 uçuyorum.
Dayı ne ino veriyor?
Oo, hadi oğlum. Gücünü geri kazan. Sku sku. Özleyeceksiniz beni.
Öyle mi?
Ulan bir tur daha gelmeseydiniz keşke, Godfather'a dönüşseymişim bari.
Dönüştün şu an.
Dönüştün zaten.
<laughs> Dönüştüm zaten de.
Ölürken dönüştün.
Evet.
Noel dayıyı kesecek Ahmet Han. Ben Ahmet Han'ı biliyorum. Felipa Sas diyelim bir de buraya. Felipa ne claimledi? Claimlemedik abi. Felipa Sas diyelim bir de. Ya da bir daha ölene gidiyormuş gibi Noel dayı diyelim dur. Noel dayı. Bak şimdi. <laughs> Felipa spy miydi? Tamam.
Ya cidden VV bana mı geliyor ya?
Aa, TP yedim. Var mı başka TP yiyen?
Ben.
Felipa TP yedi mi?
Tamam sen hipnosun.
Yo, ne demek?
Hipno da çıktı ortaya.
Felipa suspicious çıktı.
Ne münasebet?
<laughs>
Felipa da ikinci başkanmış değil mi?
TP yemek ne demek ya?
TP'lendin işte. Senin yerine kim geldiyse onu gördü.
Transport var oyunda.
Evet dayı doktor muymuş?
Abi şimdi bu denklemde 3 tane şerifimiz var.
Tabii doktor.
Bu denklemde 3 şerifimiz var.
Hayır.
Mighty TP'lendin mi lan harbiden?
Evet.
Kim TP'ledi bizi o zaman?
Evet, bir şerifimiz VV belli.
Benim oyun. Kim kaldı ki?
3 şeriften şimdi bir dakika. Mighty confirmed, Dino confirmed. Burada Berk abiyle Şuko'dan birisi VV.
Kekeçe bak Jester.
Abi vallahi ben VV değilim.
Abi Jester'ım eliyorum milleti ya.
Hayır.
Şuko'ya ilk iki oyun mafya geldi bu arada.
Abi
Ben asılacağım şimdi bak.
4 tane mafya çıkıyorsa Felipa nasıl suspicious gözüküyor bana?
VV olsa görebiliyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir şey diyeceğim.
Felipa spy değil mi?
Ben investim.
Investigator mısın, spy mısın?
Investigator'ım.
Tamam, Felipa sas çıkamaz ki. Oyunda framer falan yok. İmkanı yok yani.
Ve şey diyeceğim.
Felipa'yla Şuko'yu şey yapalım mı?
Hayır. Şuko'nun bana yazdığı özelden şu Dino'ya inanma. O fake. Direkt astık Şuko'yu.
Okey.
Bence şöyle yapalım. Ya da neyse.
Ben de Berk abiyi gece kestim.
Mighty'nin rolü ne? Mighty'nin rolü ne?
Benim rolümü biliyor Jailer.
Ben ne olduğunu.
Aynen.
Böyle.
Confirmed. Mighty confirmed.
Daha demin bir info verdi. Spy infosu gibiydi yanlış
Ben konuşmadan okeyim yani.
Abi yine asılmadık.
Sıkıntı yok.
Ben kendimi nasıl astırabilirim?
VV çıkıyor mu abi
Daz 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 daz.
Şerif'te?
Belki beni astıracaktı ya.
Tabii ben bilmiyorum, soruyorum sadece.
Bana suspicious diyen kimdi demin?
Benim işte de.
Şu anda tahtada.
Abi şu an
Hayır 4 mafya öldü. Benim bildiğim VV de çıkmıyor.
Hadi bay bay.
Bana niye your target is suspicious yazdı?
VV çıkıyor bu arada. Sen Ino çıktığın anda Felipa'yı asıyorsun. Şöyle. Sen VV'yi çift günlerde sas görüyorsun. Pardon. Neydi lan? Dolunaylı günlerde sas görüyorsun ama Şerif olduğun için.
Göremez ya.
Ama ben ölmez miyim?
VV'ye sanki.
Hayır, Şerif ölmüyor abicim. Biz bunun tartışmasını çok yaptık.
Abi şimdi Felipa mı Berke abi mi?
İno İno çıkarsa bu Felipa'yı alıp asıyorsun.
Felipa ya her türlü. Ben Ino'yum da Felipa her türlü o zaman. Sus çıkıyor.
Yani şimdi Felipa'ya baktığında ölmüyor mu Şuko?
Takaslıyoruz şu anda, bu kadar aslında. Hayır, Şerifler ölmüyor.
Ben investim. Şerif değilim.
Şerifler ölmez, vatan bölünmez.
Sen VV sen zaten Felipa olay.
Bu arada mafya güzel gameplay abi.
VV miydi?
VV'ymiş. Bu sistemden dolayı VV'ymiş galiba.
Abi. Başkanımla ağır taşıdık lobiyi.
Son adam kim ya?
Öldü işte.
Yok.
Yok ki son adam.
Olmayın.
Ha, geç düşüyor.
Mafyalar fena çabuk öldü ya, yapacak bir şey yok.
Recep sağdan tıklamıyor. Dayının şeyi bu arada mafya olduğunu çok belliydi de sen TP'lendiğin için sana bakayım dedim. Tuzu biberi oldu o da.
Bir tane de palyaço var ama aslamadı.
Ya dedim mafya sonda dedim ki mafya gece bana bu gece falan. Sercan'la bir yer değiştireyim. Eğlenelim azıcık dedim, zaten oyun yok.
Ulan oyunu bir palyaçolayamadık ya.
Belki hiç palyaço oynayamıyor ya.
Abi yapacak bir şeyim yoktu ki. Palyaçolayabilecek bir şey. 3 tane şerif var, VV kill alıyor. Yandık.
Bana oyu versen seni astırmıştım.
Sen palyaçoyu evirdin mi belki?
Aa,
Palyaço
Evrildim evrildim. Ben <laughs> Target Alişko'ydu benim.
sinirimden astırmıştım seni.
Alişko ikinci geceden bayıldı. Jester olduk orada.
Mafya Berke'yi de tur verilmiş ayaküstü.
Ay. Yoktan bir döndük yani. Bir dakika geliyorum ben. Markel ikinci aslında hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum bu arada. Chat. Buradan nereye kabardık? Yok mu bir Valo lobisi ya?